Adresimiz yine Didim Efeler Mahallesi arkadaşlar. Tek başına müstakil, güney cepheli, havuzlu, 3 oda salon ayrı mutfaklı. 3 oda salon ayrı mutfaklı yeni sıfır bu villayı size tanıtmaya çalışacağız. Tamam, tanıtırsın da fiyat nedir? 13 milyon 750 bin TL. 13 milyon 750 bin TL. Bilesiniz diye söylüyorum. Burada Efeler'de 11 milyona da tek müstakil var. 12'ye de var. 12 750'ye de var. Bu rakamlara da var. 30 milyona da var. 29'a var. Şunu arz etmek istiyorum. 11 milyon ev bu kalitede değil. 12'de değil. 12 700 de değil. Bunun kalitesi daha iyi. 15-16'lıkların, 17-18'liklerin kalitesi de daha iyi. Hisar'da da, Hisar Mahallesi'nde de bizde 5 milyon 850'ye ikiz ev var. İkiz ev var. 9 milyona da var, 8'e de var, 11'e de var. Bitişik ev. Bilginiz olsun diye daireler de var. 3 milyon 600'e de var. Altınkum'da 8-10 milyona da var. Dedim 2+1'ler arkadaşlar. Evet, ev güney cephede, evin önünde bir havuz var. Önü de açık. Didim Altınkum'da dün bir abi de beni aradı. Bir dübleksi varmış. Bence 10 yaşında var. O da 13 milyon diyor mesela. Bize çekmedik, işim var dedik. Bilginiz olsun. Hatta düblekse, apartman düblekslerine 14-15'te isteyenler var. Havuzu gösterdik. Güney cepheli dedik. Burası araç park yeri. Bahçe de burası. Yavaş yavaş okuyalım, böyle sema yapalım. Evin zemin katında burada salon var. Diğer tarafta mutfak var. Denize ne kadar uzak? Denize 2 kilometre uzaklıktadır. Denize 2 kilometre uzaklıktadır. Şehrin Cumhuriyet Caddesi'ne bu diğer tanıtmış olduğumuz evlere göre burası biraz daha yakın. Onu da söyleyeyim. Sonra 13 milyon 750 bin TL fiyatı dedik. Ev güzeldir. Odaları geniş. Bir adam gelirse bu evi bence benim kanaatime göre bu evi sever. Yani der ki 3-5'im kendi bilinçaltına fazla da gitse bu evi sever. Ben size söyleyeyim ki durum bu. Arkadaşlar burada da bir kamelya alanı var. Kamelya alanı var. Sonra yol aldık geldik. Geldik bu arka taraf. Bu da evin arka tarafı. Evet. Bu tarafta mutfak var. İşte hani bu taraf doğu ya. Bu tarafta da sabah güneşi. İşte burada bir kahvaltı vesaire yapılır. Dört tarafı dolaşalım. Şimdi dört tarafı dolaşınca size bir şeyler söyleyeceğim. Benim bir arkadaşımın bir arsası var. Bugün oralarda 240 metre 5 milyon 650 bine satmış. 5 milyon 650 bine satmış arsa. 240 metre. Ben dedim niye sattın? Ya dedi kardeşim gel hesap yapalım dedi. Şimdi arsa 6 değil mi? 5 750 mi? 5 650. Hadi 6 de. 5'te yaparım dedi 11. Zaten satlık evler var dedi. 11'e satlık evler aynı arsa içinde var. Dedi ben niye yapayım ki? Vallahi dedim haklısın.
Yani inşaat da yapılacak gibi değil, size söyleyeyim. Bu da havuz. Yani adam 5 milyona arsasını satmış. Dedim ki niye sattın? Dedi ben 5'e arsamı 6'ya 5, 5 650 bir de komisyon vermiş bir şeyler bir şeyler. 6 milyon arsa de. 5'e de yapsam 11. Zaten 11 milyona birkaç tane ev var bak. Ben o zaman 11 milyona mal edeceğim. Bir yıl bekleyeceğim. Belki 2 yıl da olur. Ben inşaat yapmam dedi. Vallahi dedim doğrudur. O yüzden bu inşaatı bu 300 metredir arsası. 240 değil. Bunu biri hani gelse bana dese ki bana 300 metre bir arsa bul, ben bulurum. Ama çok değil. Bir tane var ileride. Buradan 1 kilometre uzakta 6,5. Bu evi de 5'e yapar mısın? Harçlar marşlar. Vallahi yapamazsın. Vallahi dedim yani böyle çünkü Allah'ın ismi. Yapamazsın. Dolayısıyla bu rakamları alacaksan alırsın. Yoksa bunu yapan da çok para kazanıyor. O da muamma. Merhaba ev, iyi günler ev. Vestiyer burada. Salonu diğer tarafta, mutfak diğer tarafta. Burası da abdesthane. Yani ayak yolu. Ve arkadaşlar burası salonumuz. Isıtma şekli kalorifer peteklerinin altyapısı var. Efendime söyleyeyim. Klimaların yerleri hep hap hazır. İnşaatta kullanılan malzemeler gerçekten kalitelidir. Yani öyle böyle değil. Kalitelidir. Televizyon ünitesi de yapılmış. Didim standartlarının üstündedir. Ben demiyorum işte bu bilmem hangi usta geldi yaptı. Gelirseniz başka evlere de bakın. Sonra buna bakın. Benimle hem fikir olacaksınız diyeceksiniz. Adam doğru söylemiş. Ve orayı gösterdik. Sonra geldik buraya. Geldik buraya. Ondan sonra bu da ayrı mutfak. Mutfak güzel. Kapılar lake, mutfaklar lake. Evet, şişman buzdolabı da var. Affedersin Ronay. Ronay. Evet, burası şişman buzdolabı. Serkan abi sana selam. Burası şişman buzdolabı. Burası mikrodalga, galaksi simli granit. Galaksi simli granit. Burası yıkama yeri, burası bulaşık. Burası ocak üstüne davlumbaz. Mutfağı da beğendiniz. Aplikler, ışıklar da güzel. Evet. İyi bakan iyi görür. Yoksa biri tekrar der ki altta su alıyor mu? Depreme dayanıklı mı? Ne böcekleri, hamam böcekleri çıkıyor mu? Böyle diyenin profiline bakıyorum. Bakıyorum vallahi modern bir adam. Bakıyorum bir şeyler paylaşıyor. Yani bazı tarihe mal olmuş adamların resimlerini de paylaşıyor. Yani bilgili bir adam. Ama Allah kimine güzel fikir, akıl verir, kimi kötüye kullanıyor, kimi de işte ya ev güzel yani demeye getiriyorum. İyi bakan iyi görür. Diğeri de der ki hamam böcekleri bu evde var mı? Altta su alıyor mu? Depremde yıkılır mı? Ah. Ve arkadaşlar zemin üstü birinci kata çıktık. Burada da 3 oda var. Ve odanın büyüklüğünü gösterelim.
Yani şimdi hani yazar da ya yazar, herkes yazar. Ama benim garibime giden modern bir adam yani. Çok modern. Ya o nasıl öyle oluyor? İşte oluyor. Ve burası değerli arkadaşlar birinci odamız. Oda metrekaresi gayet büyük. Gayet büyük. Panjurlarda böyle yorulmayasınız diye trafik bas soketleri var. Bu balkonda göster. Balkonda göster. Aplikler, klimaların yerleri, kalorifer peteklerin yerleri hepsi belli. Fiyat 13 milyon 750 bin TL. Evet. Keşke bir abi İstanbul'dan yazmış. Yeşiltepe'de bir ev tanıtmışım. Takas olur mu? Keşke bu olsaydı. Yapmıyorlar abi arkadaşlar. Evet, fiyatı 13 milyon 750 bin TL. Bu da ikinci oda. İkinci odamız da bu. İkinci odayı gösterdik. Üçüncü odamızı da gösterelim. Üçüncü odanın içinde banyosu da var. O da metrekareleri güzel. O da metrekareleri güzel. Evet, bu da üçüncü oda. Üçüncü odamız da bu. Üçüncü odayı da gösterdik. Aha, bu da üçüncü oda. Ve içindeki banyoyu da gösterelim. İçindeki banyoyu da gösterelim. Ondan sonra balkonu göstereceğiz. Sonra diğer banyoyu göstereceğiz. Sonra da bitireceğiz. Sonra da iyi akşamlar diyeceğiz. Sonra da iyi akşamlar diyeceğiz. Sonra da iyi akşamlar diyeceğiz. Burası da bu tarafın balkonu. Yani 3 oda var ya, üçünün de balkonları var. 2 tane öne bakıyordu güneye. Onların da böyle bir tane vardı. Bu da buna ait. İçindeki banyoyu gösterdik değil mi Ronay? Sonra bunu gösterdik. Sonra bu genel banyoyu gösterelim. Ondan sonra da bunu göstermiş miydik? Yok. Gösterdiysek zararı yok. Bir daha göstereceğiz. Bu banyoyu da gösterelim. Yani iyi bakan iyi görür. Güzel düşünen güzel bakar. Huzur alır, keyif alır. Yoksa hayat yorucu, taşınmayacak bir hale gelir, bunalıma girer insan. Benim 3 yıl önce bir misafir geldi bize, ev alacak. Binanın dışına doğru gideceğiz. Adam çok modern. Yenge hanım daha modern. Yani bunlar ne kadar Mexli, böyle Amerikan menşeli kelimeler sağda solda öğrendilerse tam binanın karşısında onları Türkçe içinde hep kullanırlar. Onu kullanınca ben de abi diyorum, abla diyorum. Onlar diyor, aa bu sanki ben ayrı bir kavmin mensubuyum gibi. Bu Türkiye'de herkes bir şey bilmiyor. Kimse, herkes cahil onların gözünde. O vesileyle şimdi onlara paraları da yoktu yani. O insanların paraları da olmaz yani. Şimdi diyeceksin çok işte bilim adamı tam parası olmaz ama bunlar bilim adamı da değil. 3-5 tane Max, Ali gel, Veli git, Ali okul açıldı, İngilizce öğrenmişler ya. Ya bunlar bizi 3 gün yordular. Sonra bir tane aile Isparta'dan geldi. Ya Isparta işte köylü yani. Ya anne biz bir ev gösteriyoruz. Diyor lütfen borcum ne, hakkınızı helal edin. Ya arkadaş, ya dedim ilahi ya Rabbi ya Allah işte verince verir. Bu anneyi ben evime götürürüm, elini öperim, anne derim. O diğeri de Ali gel okul açıldı, Veli git falan, kendini Amerika'yı keşfeden biri bakıyor.
Özenti var. İşte durum bu. O yüzden iyi bakan iyi görür arkadaşlar. Isparta'ya da selam. Isparta'ya da selam. İçimden geldi. Kanal benim değil mi? Benim adım Hıdır. Bütün Hıdır abilere de selam. O yüzden biz de şimdi böyle her şeyin sinüsünü, kosinüsünü şey yapınca ben toplum bilimcisi, sosyolog değilim. Ama içimden geliyor. Hiç iyiyle iyi olmayan biri olur. Hiç güzelle, hiç beyazla siyah biri olur mu? Her renkte güzel ama kimi beyaz, kimi siyah sever. Bu evde tanıttık. İlginiz var ise gelir bakarsınız. Pahalıysa almazsınız. Eğer varsa daha iyisi onu alırsınız. Eğer biz de doğru adamsak bize gelirsiniz. Değilsek siz evinize, biz evimize saygılar, hürmetler, iyi akşamlar.